Ya bu arada Ali Kemal nerede? Dilim damağım kurudu. Bir çay getirsin de içelim ya.
Sinan abi, Ali Kemal kovuldu. Kendi çayını kendin alıyorsun.
Nasıl ya? Niye kovuldu ya?
Niyesi var mı? Öğretmenlik yapa yapa kendine benzettin herifi. Üçkağıtçı yarattın, üçkağıtçı. He. Adam burayı araba yıkama istasyonuna çevirmiş. Bizim haberimiz olmadan geceleri burada araba yıkıyor.
Hadi ya, çok iyi fikir. Niye benim aklıma daha önce gelmedi bu ya? Sinan. Pardon Mehmet Hocam. Baba izniyle ben bir çardağa kadar uzayıp geleyim. Tırın. Tırın.
Efendim Sinan abiciğim.
Ali Kefal. Ulan kifayetsiz çay mühendisi. kırk yılın başı bir hırsızlığa çıkmışsın. Onda da ay akşamdan doğmuş öyle mi? Nuri Baba seni işten mi kovdu Ali Kefal?
Sen benimle dalga geçmek için mi aradın Sinan abiciğim?
Yok lan, ne dalga geçeceğim Ali Kefal'cim. Ben sana moral vermek için aradım ya. Destek olmak için aradım Ali Kefal'im.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Öyle güzel moral veriyorsun ki biraz daha moral verirsen valla böyle başıma taş bağlayıp kendimi denize atacağım.
Dur be Ali Kefal, dur be. Oğlum bak, her işte bir hayır vardır. İyi ki Nuri Baba seni işten kovmuş. Yoksa ticarete atılmamış olacaktın.
İyi de Sinan abiciğim ben zaten ticarete atılabilmiş değilim ki.
Tamam atılmamışsın ama şimdilik atılmamışsın. Bu hiç atılmayacağın anlamına gelmez. Ufacık bir sermaye bulursan ben seni ticarete atacağım Ali Kefal. Hatta hatta zenginler kulübüne sokacağım. Haydi kulum yürü ya kulum olayı yani.
Ama Sinan abiciğim ben evlenirken bütün sermayeyi kediye yüklemiştim. Nereden bulacağım şimdi?
Bak Ali Kefal, senin kayganan olacak Ediye'de, e, Safiye yengen de kirli çıkıdır. Çok da yufka yüreklidir oğlum onlar. Git kendini acındır, paraları al.
Uy, ha bunu iyi söyledin abiciğim. Aynen öyle yapacağım.
Aa Ali Kemal'cığım, ne işin var senin bu saatte evde?
Uy, hiç sorma Hediye anacığım. Nuri babacığım beni işten kovdu.
Ne? Aa, sen Nuri Baba seni işten mi kovdu?
Yani sen şimdi işsiz misin Ali Kemal?
E, hadi ha.
Aa, eyvahlar olsun. Te Osman'ın bu kızanı iç güveysi diye zaten sevmez idi. E şimdi de işi yok diye vallahi eve sokmaz, haberiniz olsun.
E de abla dur be. Ay damatçığım, ne oldu? Neden kovdu seni Nuri Aga işten?
Benim ticari yeteneklerimi kıskandı. Ben ha oraya araba yıkaydım. Baktı ki çok kazanıyorum. Beni böyle işten kovdu.
Yani sen duran suyuyla araba mı yıkadın Ali Kemal? İnanamıyorum sana ya. Nasıl kullanırsın duran suyunu?
Ee, neyse olan olmuştur artık. Hmm.
De Ali Kemal'cığım, senin en kısa zamanda bir iş bulman lazımdır. Yoksa bu Osman enişte var ya seni vallahi paspas gibi kapının önüne kor.
Hediye anacığım aslında biraz param olsa ticarete atılır. Ticarete çok iyi para var. E, acaba sen bana biraz kredi açabilir misiniz?
Ay damatçığım, bende para yoktur be. Te abla, sende var mıdır para?
Aa, yo, bende para yoktur. E, yalnız e, Osman'ımın bana verdiği kömür parası vardır ama onu veremem.
Uy Safiye ablacığım sen bana o parayı ver. Ben sana bir hafta içerisinde bir ton kömür değil, Zonguldak kömür işletmelerini alırım.
E, vallahi alır benim kocam alır.
Vallahi ver ablacığım be. De vallahi ben damadıma güvenirim, o tuttuğunu koparır.
Aa, veremem, Osman beni keser.
Kız abla sen o parayı ver damadıma. Ben damadıma kefilim. Eğer geri ödeyemezse vallahi billahi ben bulur buluşturursan o parayı veririm.
Aa. Ya bakın.
Para veren ellerin para görsün inşallah.
Sinan! Sinan!
Geldim baba efendim.
Bu ne oğlum?
Tampon.
Yapma ya. Tampon. Ben direksiyon sanmıştım.
Öyle mi?
Dalga mı geçiyorsun lan? Ben de biliyorum tampon olduğunu. Bu ne bu?
Ana tamponuma vurmuşlar. Tamponumu arkadan vurmuşlar, ben görmedim.
Sinan bir daha böyle bir şey olursa, üzülerek de olsa seni kovmak zorunda kalırım.
Tamam baba, söz veriyorum bir daha olmaz. Zaten olursa ben kendi kendimi kovarım.
Nuri kardeşlik, bu Sinan'ın ehliyetini iptal edelim. Bunu yeniden imtihana sokalım. Ne dersen?
Ağza bak ağza. Sen benim şoförlüğüme laf edeceğine kendi şoförlüğüne bak. Sen benim yanımda daha çocuk sayılırsın be. Osman Aga hatırlat da yirmi üç Nisan'da seni şoför koltuğuma oturtturayım. <laughs> Efendim Ali Kefal.
Ali Kemal kimdir be?
Ali Kemal. E, tamam Ali Kefal, geliyorum. Tamam Ali Kefal, tamam koçum. Eh, baba izninle ben bir dışarı çıkıyorum. E, şimdi bak Ali Kefal, bu abimizin adı Zehir Ahmet'tir. Kendisi zehir gibi bir adamdır. Ahanda bu deponun tamamı kendisinindir.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Zehir abicim. Ee, Sinan abicim inşallah ileride ben daha böyle bir depo kuracağım.
Tabii Ali Kefal, tabii. Sen de bu ticari zeka olduktan sonra bir haftaya kalmaz ahanda bu depo gibi üç tane depon olur. Sana güveniyorum ben Ali Kefal. Şimdi Zehir Ahmetciğim, bizim Ali Kefal ticarete atılmak istiyor. Sen bize ne iş önerirsin kardeşim?
Vallahi en iyisi kadın iç çamaşırı Sinan. Şimdi piyasada en iyi o satıyor Allah için ya. Şimdi elimde birkaç parça ihraç fazlası mal var.
Ha, şimdi sen yani ikizlere takke olayına girin diyorsun. E, güzel. Peki sen bu ihraç fazlası malları bize kaça bırakırsın ihraç fazlası Zehir Ahmet?
Vallahi Sinan bunları size ben üç bine bırakırım.
Üç bin öyle mi? Şimdi Zehir Ahmet ver bakayım şu elini bana. Sen üç bin diyorsun, bizim Ali Kefal'in iki bini var. Gel bunun ortasını bulalım, bin beş yüz diyelim, ne dersin?
Al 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 al, ikizlere takke, ikizlere.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Takke, çiçeklerin silikonlu diye üzülme. İster doğal olsun ister silikonlu, bizde her boya her bedene süt yapılır.
Aferin lan Ali Kefal. Sende ticaret kafası varmış ha. Helal olsun. Nasıl renk ama? <laughs> Hadi kolay gelsin.
Al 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 al. Angelina Jolie, Julia Roberts, Sophia Loren, George Michael. Hepsi sütyenlerini buradan alıyor. Al al al.
Bundan alabilir miyim seksen beş?
seksen beş midir? Ha bu seksen beş. Evet, buyur ablacığım, küle küle kullan. Sağ ol. Bereket versin.
Kolay gelsin Ali Kemal.
Hayırlı işler Ali Kemal.
Kolay gelsin Ali Kemal. Sütyenler yakışmış.
Uy, müessesemize hoş geldiniz. Bugün müessesemizin ilk günü olduğundan çay veremiyorum. Kusura bakmayın ama hepinize birer hediyem vardır. Buyur Leyla ablacığım, bu senin hediyen. Çam sakızı çoban armağanı.
Zahmet ettin Ali Kemal, teşekkür ederim.
Aa, hiç olur mu öyle şey? Ee, Mehmet hocam, bu hediye de senindir. Buyur.
Sağ ol Ali.